Merhabalar değerli izleyiciler. on dokuz Mayıs gününe geldik. Evet, on dokuz Mayıs hepimiz için çok önemli bir gün. Kurtuluş Savaşı'mızın e, ilk adımı. Gazi Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak bastı. Anadolu'daki direniş hareketini de böylelikle başlatmış oldu. Bugün hepimiz için çok önemli. Ama seçimlere bir hafta, tam bir hafta kala daha da bir önem kazanıyor. Çünkü bu cumhuriyetin bekası söz konusu artık. Bu seçimlerde ya Türkiye yine medeniyet yolunda Atatürk'ün çizdiği devrimci bir yolda yürüyecek ya da zaten içine girdiği bu karanlık e, dehlizden e, uzun bir süre daha çıkamayacak. E, bu endişeyi hepimizin taşıması gerekiyor. Öyle ya da böyle mutlaka ve mutlaka bu seçimin mutlaka alınması e, ve Türkiye'nin yeniden aydınlık günlere kavuşması, iyiliğin kötülüğü yenmesi, aydınlığın karanlığa geçmesi, Türkiye'nin demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti e, olma şansını tekrar yakalaması gerekiyor. Bunu özellikle e, ve öncelikle belirtmek istiyorum bu anlamlı günde. Şimdi tam bir hafta kaldı. Bugün önemli, şöyle önemli. E, ikinci tur için önemli bir avantaj da olabilir tabii. E, kelimeyi tam da bulamıyorum ama bir avantaj olabilecek. E, Sinan Oğan ve Ata İttifakı'yla bir görüşme yapılacak bugün. E, şimdi tabii ilk bakışta böyle hemen işte karşılıklı taviz verilmesi, daha doğrusu karşılıklı da değil, e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, taviz vermesi e, Sinan Oğan'a ve diğer belki Ata İttifakı mensuplarına bir takım tavizler vermesi konuşuluyor. Bunu taviz olarak mı görmek gerekiyor? Bence hayır. İlk günden beri söylüyorum. Seçimin sonuçlarına bakınca Sinan Oğan ve Ata İttifakı faktörünün aslında seçimlerde belki tam belirleyici demesek bile hayli, hayli etkileyici bir faktör olduğunu gördük zaten. Ben de şunu söylüyorum ısrarla ilk günden beri, yani geçen haftadan bu yana bir haftadır bir Millet İttifakı kuruldu. Son derece başarılıydı. Çok doğru bir karardı. Oradaki partilerin iriliğine, ufaklığına bakmamak gerektiğini hep söyledim. Burada önemli olan Türkiye'de karanlığa karşı hangi görüşten olursa olsun bir araya gelmek ve asla organik belki bir bağa girmeden e, bu badireyi atlatmak için bir birlik, beraberlik, bir dayanışma kurulmuş olmasıydı. Bu başarıldı. Bu toplumda e, ciddi bir karşılık da gördü, nefes aldırdı, rahatlattı. Seçimlere geldik. E, ama sonuç ortada. Şimdi hile hurda tarafına ayrıca gireceğim ama sonuç ortada. Evet, tahmin ettiğimiz gibi aslında Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'nin dışında kalan partilerin bu e, ittifaka çok fazla bir katkıları olmadığı ortada. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün yükü omuzlaması ve fedakarlık yapması sonucu parlamentoya çok ciddi biçimde milletvekili sokmayı başardı bu e, dört parti. Bu onlar adına büyük bir başarı ve bu başarıdaki en büyük faktör Cumhuriyet Halk Partisi'nin fedakarlığı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve C H P seçmeninin fedakarlığı. Evet, eleştiriler oldu, karşı çıkışlar oldu, listelerde e, bir hayli tartışılan isimler de oldu. Ama sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağanüstü bir fedakarlık gösterdiği kimse tarafından inkar edilemez. Bu dört parti belki toplam bir iki oy almalarına rağmen mecliste sanki yüzde sekiz on oy almış gibi temsil etme, temsil etme kabiliyeti buldular. Şimdi o halde diyorum ki fedakarlık sırası bu dört siyasi partide ve genel başkanlarında. Sinan Oğan ve Ata İttifakı iki buçuk kadar oy aldı ama Sinan Oğan yüzde beş oy aldı. Bu oylar nereden geldiği hiç önemli değil. Önemli olan Sinan Oğan ve Ata İttifakı'nın bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin sembolize ettiği Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında yer alması bana göre son derece gerekli olmalı. Şimdi bu olurken işte diyorum ya, dört partinin fedakarlık yapması gerekiyor. Kemal Kılıçdaroğlu tahmin etmiyorum ki gidip diğer liderlere yani bana bir fedakarlık yapın diyebilsin. Çünkü onun siyasi nezaketi, kendi kimlik ve kişiliği, karakteri buna el vermeyebilir. Ama dört siyasi partinin genel başkanları belki bir adım geri atarak, çok da fazla demiyorum, bir adım geri atarak bazı önceden kararlaştırılmış e, oluşumlardan vazgeçebilirler. Nedir? Cumhurbaşkanı yardımcısı olmak değil de belki hükümette bakan olarak yer almak ya da hiç yer almamak. Ama Sinan Oğan ve Ata İttifakı şunu gösterdi. Bir birlik daha var ve bu birlik seçim sonucunu etkileyebilir, belirleyebilir. Oy oranı olarak demiyorum bakın bunu. Arkalarındaki oyları toplayıp buraya ekledim. O zaman yüzde elliyi geçti. Tayyip Erdoğan kırk dokuz buçukta kaldı değil. Bu topluma verilecek genel bir güvendir.
Çünkü toplum şunu anladık bu seçimlerde, özellikle A K P'ye giden oylarda. Efendim hırsızlıklar, yolsuzluklar, arsızlıklar, her türlü adam kayırmalar, fesatlar, fitneler etkilememiş. Özellikle ağır hayat pahalılığı, zamlar, artık evlerde tencerelerin kaynamaması, bu da hiç etkilememiş. Başka şeyler etkilemiş. A K P seçmeni herhalde aptal değil. Yani sabahleyin bir börek yedim. Bakın bir börek yedim, yanında bir tane şey içtim. Ee, limonata yetmiş lira. Bir porsiyon börek. İşte bildiğimiz kol börekleri var ya her börekçide. Peynirli, kıymalı bilmem işte ondan yedim. yetmiş lira. Bunu herkes görmüyor mu? Bir ekmek yedi lira, bir simit yedi buçuk lira. Yani bunu herkes görüyor. Ev kiraları, ev fiyatları, un fiyatı, yağ fiyatı, şeker fiyatı, her şey. E bunu görüyor ama etkilememiş. Neden? Demek ki başka bir güven oluşuyor. Bunlar yapamaz. Bunlar tabii etkileri var. Yok P K K'ydı, yok FETÖ'ydü, Amerika'ydı, şuydu, buydu. Buna inanmış halk. Çünkü neden? Hayat pahalılığından çare bulamıyor kendine. Bulamadığı gibi başkasının da bulabileceğini zannetmiyor. O halde diyor ki mevcut olana sarılayım. İşte onun İHA'sı var, SİHA'sı var. Biraz milli duygularımız kabarıyor filan. E işte canım onlar da şu kadar. Ha, şimdi Sinan Oğan ve Ata İttifakı dediğimiz zaman o da bu tarafa katılırsa toplumdaki bu yanlış algı, yani yapamazlar, edemezler. Ya zaten kim çözecek kardeşim? Kim çalmıyor ki? Hep çalınmadı mı? Bakın bahaneler hep bunlar. Bunlar da bir kırılma olma ihtimali bana göre çok yüksek. Ve e, toplumda kırılma olacaktır diye düşünüyorum. Bu nedenle ben bu konuşmayı yaptığım sırada henüz görüşme sağlanmamıştı. Ama dün akşam mesela benim de olduğum işte Flash T V'de <coughs> Ümit Oğan çıktı. Ümit Oğan e, tabii görüşme olacaksa bizde de olacak diyor. Tabii ki Sinan Oğan aday olarak, Oğan aday olarak konuşacak ama hani esas bizle görüşmesi lazım diyor. Çünkü oradaki sinerji de önemli. Mesela Adalet Partisi var, Vecdet Öz. Arkasında iki yüz elli bin oy var. Ama işte iki yüz elli bin oy aynı zamanda bir güven anlamına geliyor. Yani oy olarak onu götürmüyor ama bir yapının içinde olursa güven arttırıcı bir unsurdur. İhmal edilmemesi gerek diyorum. Önümüzdeki saatlerde belki bazı e, izleyiciler öğleden sonra, akşam üzeri, hatta belki gece izleyecekler bu konuşmayı. Hani o arada bunlar bir şekilde sonuçlanmış olacak. Ben sabahın onunda bu duygu ve düşüncelerimi aktarıyorum. Bu birliktelik mutlaka olmalı. Şimdi gelelim çok önemli bir konuya. Ee, o da bu seçim hileleri. Şimdi ben de çok anlattım. Fakat dikkat ediyorsanız Cumhuriyet Halk Partililer ısrarla Seçimlerde hiçbir hile yok. Yüksek Seçim Kurulu fevkalade çalıştı. Bütün sonuçlar elimizde. Kimse endişe etmesin diyor. Şimdi ben şaşırıyorum. Arkadaş yani bir milyon sekiz yüz bin fazladan şey var. Seçmen var. Nereden geldi? Niye sormuyorsunuz diyorum. Sormak istemiyorlar. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Y S K'da bir temsilcisi var. Evlere şenlik bir adam. Yani inanılır gibi değil. Yani iki kere konuştum. Bazı şey yani basit şey söylüyorum. Yani bu adam azarlıyor beni. Yani düşünebiliyor musunuz? kırk yedi yıllık gazeteciyim. Öküz altında buzağı aramayın diyecek kadar kendinden geçmiş bir adam. Ya kardeşim siz geçen seçimde de elli bin avukatla Y S K'ya gideceğiz dediniz. Y S K'nın şeysiniz. İlk şeyde de sorduğumda Y S K başkanından daha çok Y S K'yı savunuyor adam. Yani bunları niye tutuyorlar bilemiyorum. Çünkü bu adamlar belli ki kendilerini korumak için her şeyi Y S K'ya endeks, her, her şey harika. Ya haksız olarak ithamlar olabilir ya da kamuoyunun heyecanı, derdi nedeniyle hani belki saçma sapan bir şey de söylenmiş olabilir. Ama hayır öyle değil. Adam azarlıyor. Ya ya kardeşim yeter ya bunlar filan. Bak kardeşim ben size bir şey söyleyeyim. Bu seçimlerde hile yapıldı. Oy çalındı. Siz istediğiniz kadar yırtının. Hiçbir şey olmadı. Biz hepsine hakim falan değilsiniz. Ha, ama şu var. Anlattık. Her sandığın şeyini al. Şimdi diyorlar ki aldık. Ben sana almadın demiyorum. Topladın mı? Ha, ekrana bakıyorlar. Ekrandakiyle tutuyor. E biz de söylüyoruz sana. Kardeşim ekrandakiyle tutacak zaten. Senin gösterdiğin tutacak ama hepsini toplarsan bakalım ne oluyor. Çünkü burada hiçbir şey olmazsa yüzde onluk bir bindirme yapıldı. Nerede yapılıyor bu? Birleştirme tutanaklarının bilgisayar sistemlerinde. Girenler bile bunu görmüyor. Defalarca anlattım. O halde bir tek şey var. Bütün topladığın sonuçları al abicim. Alt alta diz topla. Bakalım sonuç öyle mi çıkacak? Ha öyle çıkarsa söylediğimiz her şey yanlış. Ama akıl var, mantık var. Her alanda gerilemiş, yüzde dörtlere beşlere bile belki daha da aza düşmüş olan bir M H P ne oldu da kardeşim bir haftada yüzde ona çıktı? He? Bunu izah edebiliyor musunuz? yüz bin oy bile bulamayınca A K P'ye yapışmak zorunda kalan yeniden Refah Partisi ne oldu da ilk üçe çıktı? Değil mi? Yani birdenbire vatandaş ha şimdi oldu mu dedi. Yani iyi ki Sinan Ateş'i öldürdüler. Hemen M H P'ye koşalım mı dediler. Ya biraz da bunu düşün. Ha, ama şu var. Bunları çözemeyince Yüksek Seçim Kurulu'nda da hiçbir kararına itiraz edemeyince, çünkü çapsız, lan anayasaya aykırı Cumhurbaşkanı adayı koydular, ağzını açmadı. Ondan sonra Yüksek Seçim Kurulu temsilcisi C H P'nin adam şey yapmaya kalkıyor. Ya işte sizler de kardeşim zaten sizin yüzünüzden falan diyor. Peki bizim yüzümüzden. Ama bu seçim, ikinci seçim çok önemli. Ve burada çalsalar bile ortaya çıkacak.
Net söylüyorum bunu. Çalsalar bile. Çünkü bu seçim aynı İstanbul'daki ikinci tur seçimleri gibi olacak. Bakın İstanbul'da niye ikinci tur yapıldı? Bugünkü neden de aynı İstanbul'da aynı. Bakın ne oldu biliyor musunuz İstanbul seçimlerinde? Hepimiz biliyoruz aslında. İstanbul seçimlerinde bunlar muazzam aynı oyunu oynadılar. Yani yerel seçimler. Fakat bir hesap tutmadı. Beceremediler bir yerde. Ve geldi bakın ilk turda yirmi bir bin oy farkla ilk açıklanan rakamla İstanbul'da C H P adayı kazandı. Anlamadılar. Nasıl olur kardeşim biz bu kadar yükleme yaptık, ekleme yaptık. Nasıl olur da buraya geç? Hayır geçemez. O halde ne yaptılar? Saydıralım. Saydır bir daha. Onu say derken bu yirmi bir bin on üç bine kadar düşürdüler. Nasıl düşürdü? İşte ya bu geçerli sayılmış, bu geçersiz. A K P var, geçerli, geçersiz sayılmış, hayır bu geçerli. Böyle yapa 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 yüzlerce binlerce sandık saydılar ve ancak on üç bine düşürdüler. Yetmedi. Dediler ki gene olmuyor. İşte adam dedi ya, ya bir şeyler oldu ama bilmiyoruz dedi. <clears throat> Hiçbir şey olmadıysa bir şey oldu. Ve sonunda artık iş kalmadı. Tayyip Erdoğan Yüksek Seçim Kurulu'na dedi ki kardeşim seçim tekrarı yapın. Peki efendim yaptılar. Bakın şimdi ne oldu? Şimdi ilk seçim. <coughs> İmamoğlu dört milyon yedi yüz kırk bir bin sekiz yüz seksen beş oy almış. Binali Yıldırım ise üç milyon dokuz yüz, bir dakika. Hayır, ilk seçim. dört milyon yüz yetmiş bir bin oy almış İmamoğlu. dört milyon yüz kırk dokuz bin oy almış. Küsuratı var, kafa karıştırmasın. Ee, aradaki fark yirmi bir bin dört yüz altmış iki ama. Şimdi seçim tekrarı yapılınca İmamoğlu dört milyon yedi yüz kırk bir bin sekiz yüz seksen beş oy almış. Binali Yıldırım ise üç milyon dokuz yüz otuz beş bin dört yüz yirmi dokuz almış. Yani e, şeyin oylarında yaklaşık bir iki yüz binlik düşüş olmuş. Fakat yirmi bir bin dört yüz altmış iki olan fark sekiz yüz altı bin yedi yüz yirmi beşe çıkmış. yedi yüz beşe, evet yedi yüz yirmi beşe çıkmış. Şimdi bunu çıkardığımız zaman, şimdi şeye geliyorum bugünkü seçime. İstanbul sonuçlarına göre Kemal Kılıçdaroğlu dört milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin yedi yüz yetmiş iki oy almış. Erdoğan ise dört milyon yedi yüz otuz sekiz bin altı yüz seksen oy almış. Aradaki fark yüz seksen dokuz bin elli iki. Şimdi iki seçimlerde katılımlara bakalım. İkinci seçimde katılım tabii daha yüksek oluyor zaten. sekiz yüz beş bin fark var. Şimdi bakın İstanbul'da iki adayın aldığı oy, diğerlerini katmıyorum. Yani Sinan Oğan var, o var falan. Sadece ikisini alarak. sekiz yüz milyon altı yüz altmış yedi bin dört yüz elli iki kişi bu iki adaya oy veren. Bir önceki seçimde, yani İmamoğlu'nun fark atarak kazandığı seçimde bu iki adaya oy verenlerin toplamı sekiz milyon altı yüz yetmiş yedi bin üç yüz on dört. Yani on bin kişilik bir fark var. on bin kişi bir önceki seçimde daha fazla. Ama toplama bakarsak eski ilk seçime göre üç yüz altmış altı bin beş yüz kırk fark var. üç yüz altmış altı bin beş yüz kırk kişi İstanbul'da ikinci seçimlere gelmiş, katılmış. Şimdi bu seçmenin önemli bir bölümü bu seçime de katılmış. Ve bu seçime de katılınca Kemal Kılıçdaroğlu zaten Tayyip Erdoğan'ı geçmiş. Buna rağmen eksik var. Yine katılımda eksik var. Bakın sekiz yüz elliyi tamamlayamıyorsunuz burada. Şimdi birincisi dediğim gibi bu bütün Türkiye çapında yaptığınız zaman aşağı yukarı yüzde yedilik bir oran. Yani yüzde yedi daha rahatlıkla seçime gelebiliyor. Bunu tabii tüm Türkiye'ye say, çevirdiğimiz zaman benim tahminim üç buçuk dörtlük bir seçmen daha oy kullanabilir potansiyelde demek ki. Yani bu seçmen kafası bozulunca şeye geliyor. Normalde ya boş ver yapsınlar diyor. Ama kafası bozulunca pat geliyor, diyor ki arkadaş bir dakika ya ben oyumu kullanırım. Bu nedenle bir hafta sonraki yapılacak seçimde hiç kimsenin, hiç kimsenin ben oy kullanmıyorum, bana ne kardeşim ya ne olacak sonuç değişir mi, çalıyorlar malıyorlar deme lüksü yok. Herkes kullanacak. Gelelim C H P niye bu kadar canhıraş bir şekilde hile yok, Y S K harika, aferin onlara diyor. Tek nedeni var işte bu. Çünkü seçimlerde hile yapıldı, oyları çaldılar sözünün toplum üzerinde etkili olduğunu ve ikinci tura nasıl olsa çalıyorlar, kardeşim gitsek ne olacak, gene aynı sıkıntıyı yaşayacağız duygusuyla gitmeyeceğini düşünüyorlar. Haklılar mı? Bir noktaya kadar haklı. Ama o halde şunu anlatmak gerekiyor. Seçime katılmayarak ya ne olacak ki kardeşim zaten çalıyorlar, Eh, ben bir şeyi değiştirmeyeceğim demekle oy kullanıp kaybetmek arasında çok bir fark yok. O halde sen git oyunu kullan. Hiç olmazsa oyunu kullanmış olarak ki bizler de bir şey diyemeyelim. Kimse bir şey diyemez. Herkes oyunu kullanmak zorunda. Çünkü bu sadece sadece oy kullanma vatandaşlık görevini de aştı artık. Ahlaki ve vicdani bir görev haline geldi.
Bakın, toplumun önemli bir bölümünün hırsızlıklara, yolsuzluklara, adam kayırmalara, efendim her türlü e, terbiyesizliğe, hakarete, hayat pahalılığına, aşırı fiyatlara tepki göstermiyorsa ve buna rağmen bir yönde oy kullanıyorsa, o halde bunu göz önüne alarak bunun böyle olmadığını iyi anlatmak zorunda. Bir hafta var. Şimdi bakıyorum bütün saray medyası artık tek tabanca olmuş. En ufak bir eleştiri yapmadan, en ufak bir açık bırakmadan sadece C H P'ye ve genel başkanına saldırıyor. Bakın en şey yazarlardan biri Ahmet Hakan'dır. Hani kendini tanrı gibi görür. Tepede ben ona da vururum, buna da vururum. Bakın seçim gününden bu yana sayfa ebadını büyüttü. Neredeyse tam sayfaya çıkardı. Reklam yoksa tam sayfa. Bütün yazılarıyla muhalefetin ne kadar kötü bir seçim yaptığını, nasıl yanlışlar içinde olduğunu, işte e, oylar çalındı palavrası diye tabir ettiği konuda herkesin patinaj yaptığını, yankı odaları kurduklarını, sadece kendi seslerini duyup gaza gelip ondan sonra hayal kırıklığına uğradıklarını alay ederek anlatıyor. Bütün yazarları en ufak bir A K P eleştirisi yapmadan, genel başkana asla toz kondurmadan inanılmaz bir propaganda yapıyorlar. Bu propagandanın temel şeyi P K K, Kandil, FETÖ, bütün bunlar Tayyip e, Kılıçdaroğlu'nun arkasında, Amerika arkasında, Avrupa arkasında yalanını söylüyorlar. Dün akşam Flash'ı izleyenler bir daha görmüşlerdir. Burada da anlattım. P K K ile masaya oturan, teröristlerle oturan ama. Bakın afaki bir şey söylemiyorum. Teröristlerle oturan A K P iktidarı. Adam P K K masadan kalktı diye karalar bağlıyor. Anlatıyor bunu. Devletin Anadolu Ajansı'na verdiği röportaj ve o bütün kanallarda yayınlandı. Herkes unutuyor bunları. Dağ kadrolarına sürekli bir takım tavizler verildiği, APO'nun serbest bırakılması konusunda hazırlıklar yapıldığını söyleyen bu iktidar, APO'ya adam gönderen, kardeşini ekrana çıkaran bu iktidar ama şimdi tutmuş diyor ki P K K emir veriyor, FETÖ emir veriyor, hepsi yalan. Bu yalanı toplumun önemli bir bölümü maalesef yutmuş durumda. E bunu anlatacaksınız. Montaj yaparak, montaj yaparak gösteriyorlar C H P ya da Kılıçdaroğlu, P K K, FETÖ ilişkisini. Ancak onu yapabiliyorlar. Oysa muhalefetin elinde gerçek görüntüler var. Gerçek konuşmalar var. Gerçek haberler var. İşte bu noktada dönüp bakıyorum muhalefet cephesine, özellikle C H P'ye.
inanın C H P içinde ciddi bir ihanet çetesi olduğunu artık inanıyorum. Zaten dün öfkeyle bazılarını anlattım. Yani içeriden biraz egolarını tatmin etmek için, ben demiştim diyebilmek için ya da ya bu seçimi bir atlatalım, partiyi ele geçirelim diyen bir ihanet cephesi, cephesi olduğu kesin. Bunların hepsi gün yüzüne çıkacak. Ama diyorum ki ben dahil şu anda böyle onlar kötü, bunlar böyle demek istemiyorum. Çünkü burada korunacak, kollanacak olan Cumhuriyet Halk Partisi değil, Türkiye Cumhuriyeti. Bu ülke bizim vatanımız. Bunun arkasında olmak zorundayız. C H P'nin içinde oluyormuş, İYİ Parti'de bu oluyormuş, DEVA'da falan hiçbiri ilgilendirmiyor. Öncelikle bu ucube sistemin bitmesi gerekiyor. Herkes buna inanmak durumunda. Herkes buna destek vermek zorunda. Bu ülkeyi seven, Cumhuriyetin devamını e, isteyen, medeni bir ülke olmamızdan yana olan, önümüzün açık olmasını isteyen herkes bu yönde inançlı ve kararlı olmalı diyor. Bilemiyorum, bazen insanlar da sıkışıyor. Ne diyeceğini de fazla bilemiyor. Ben de uzatmayayım. Zaten gene yirmi iki dakika olmuş. Ee, bu duygularımı aktarmak istedim. Ee, çaremiz yok. Bu ülkeyi seven herkes gidecek, oyunu kullanacak kardeşim. Bahane yok. Yok çalacaklar, yok ben yazdığıma gittim, yok hastam var, yok yer değiştiriyorum. Yok kardeşim, bu lüksümüz yok. Bu lüksüm, lüksümüzü kullanırsak hiç şikayet etmeye ve ağlamaya da hakkımız olmayacağını bilelim diyorum. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.